Sevgili misafirler, sevgili dinleyiciler, aslında çok ilginç ve insanların devamlı sık sık bize sordukları bir soru da ruh çağırma veyahut falcılıkla ilgilidir. Şimdi bakın, Allah'ın kendisi ister insanlar inansın ister inanmasın genel bir lütufla insanları korur. Bir ateist de olsa, bir Budist de olsa, bir Hristiyan, bir Müslüman da olsa Allah'ın kendisi tarafından korunmaktadır ve cinlerin onlara müsallat olması söz konusu değildir. Ama cinler ne zaman müsallat olur ve Allah'ın kendisi o koruma kalkanını ne zaman kaldırır? Kişiler gerçekten Allah'a isyan edip ya fal bakarlarsa ya da ruh çağırırlarsa. Şimdi fal insanlar tarafından gerçekten çok basit anlaşılan veyahut eğlence olarak düşünülen, işte şakalaşmak için veyahut işte iyi bir zaman geçirmek için, diyalog kurmak için gerçekten gerçekleştirilen bir şey olarak görülüyor. Ama bu gerçekten çok ağır bir kelime kullanacağım. Bu Tanrı'ya düşmanlıktır. Yani çünkü Tanrı'ya gitmiyorsunuz, şeytana gidiyorsunuz. Yani o zaman kahve falı olsun, iskambil falı olsun, su falı olsun, bir sürü fallar vardır. Yani isimlerini saymayayım, zaman da az. Ama hangi fal olursa olsun kesinlikle bu şirktir. Allah'a düşmanlıktır. Ve siz sanıyorsunuz bu bir şakadır. Hayır, gerçekten cinler konuşuyor. Bir kahve falında veyahut bir iskambil, bir su falında kesinlikle cinler sizin geçmişinizi anlatıyor. Yani o kadar aklınıza gelmeyecek şeyler anlatıyor ki sizi hipnoz ediyor. Yani diyor ki beş yaşında bu ağaçtan düştün ve ayağını kırdın, ayağında şu anda da iz duruyor. Siz açıyorsunuz, bakıyorsunuz gerçekten bu insan beni tanımıyor ve bu nasıl bilebilir? O zaman sizi bu şekilde hipnoz ettikten sonra geleceğinizi şekillendiriyor. Nasıl şekillendiriyor? İşte ne diyor? Diyor ki işte birinci evliliği yapacaksın. Asla mutlu olamayacaksın. Ondan sonra boşanacaksın. İkinci evliliği yapacaksın. Ve ancak onda. O zaman siz evlendiğinizde ne yapıyorsunuz? Zaten ben bunda mutlu olmayacağım. Yani şeytan o falları kullanarak sizin geleceğinizi çalmak istiyor. Onun için çok tehlikelidir. Bunu yaptığınızda Allah'ın kendisi sizi korumuyor. Çünkü siz davet ediyorsunuz şeytanı. Ruh çağırmak ise aynı şeydir. Ruh mesela düşünün, insanlar fincanları kuruyorlar, farklı şeylerle ruhlar çağırıyor ve ruhlar gerçekten o fincanları patlatıyor. Bu bir gerçektir. Yani çünkü biz ruhsal bir alemdeyiz. Siz ister kabul edin, ister bunu şaka olur, ister gerçekten eğlenmek için bunu yaptık deyin.
Bu ruh, ruhsal alemde çirkin şeyleri çağırıyorsunuz. Ve orada şeytan veya o cinler kesinlikle sizin geleceğinizi etkileyip rüyanızı, bütün psikolojisini etkisi altına alıp geleceğinizi gerçekten şekillendirmeye başlıyor. Ve siz artık medyumlara, farklı şeylere yönelmeye başlıyorsunuz ve sizin gittikçe ruh haliniz çöküyor ve psikolojiniz tamamen darmadağın oluyor. Onun için bunlar asla yapılmaması gereken şeylerdir. Ha, geçmişte şunu yaptınızsa, bunların herhangi birini yaptınızsa, yine ben ilk önceki videomda da söylemiştim. Kiliselere gidin, alçak gönüllü bir şekilde bunları anlatın ve onlar ellerini sizin üzerinize bırakıp dua edecekler İsa Mesih'in ismiyle ve bunlardan özgür olacaksınız. Bunların tek kurtuluş yönü gerçekten İsa Mesih'in o gerçekten lütfu ve merhameti o kanın altındaki bereketten geçer ve bu, bu şekilde dua edildiğinde tamamen iyileşir. Tabii ki bu bir süreç işidir. Hemen geçmiyor. Yani bu ama başlangıçtır. Yine bunu söylüyorum. Asla Tanrı sizi iblisin eline terk etmek istemez. Ama siz seçiyorsunuz. Bunu reddedip tamamen Allah'a dönmek ve Allah'ın iradesinin altına girmek, kendi günahının farkına varıp af dilemekten olur. Ben fazla uzatmak istemiyorum ama bunu yaptığınızda dediğim gibi adres kiliselerdir. Kilise önderlerin duası size kesinlikle tamamen şifa verecektir ve bunlardan kurtulacaksınız. Rab hepinizi bereketlesin ve esenliğinde tutsun.